Selamlar. Şimdi biraz hafif bir makyaj yapalım. Hava yağmurlu. O yüzden çok fazla, zaten günlük hayatta da çok fazla makyaj yapmıyorum. Ama birazcık şöyle kaşım çıkmış. Onları şununla hemen parlıyorum. Bir yıldır bu markayı kullanıyorum ve aşırı da memnunum. Beyaz bir ürün. Şu an beyaz görünebilir ama kuruyunca asla öyle olmuyor. Önce şeklini veriyorum bununla. Birçoğunuz bu markayı biliyordur zaten. Sonrasında şöyle tarıyorum. Tam şuradan birazcık daha böyle yatırıyorum. Nemlendirelim. Biz kıvıralım. Güneş yok ama yine de güneş koruyucumuzu sürelim. Ben renkli olanlardan kullanıyorum. Işıltısını seviyorum renkli olanların. Fondöten ihtiyacı da gerektirmiyor. Şu nemli bitişine bayılıyorum. Biraz dudak kalemi süreceğim. Çerçeve yapacağım. Yeter. Günlük makyaj. Bu allığı çok seviyorum. Küçük de tint konduruyorum allığın üzerine. Hem gün boyu kalıyor. Şöyle şu kadarcık yeterli oluyor. Şöyle hemen çok hızlıca yaydırıyorum. Şöyle de çok hafif bir ruj süreceğim. Evet, benim için çok çok yeterli bir günlük fresh bir makyaj.